Merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere geçen sene örmüş olduğum kendime bir kova çantam vardı. Ee, onu göstermek istiyorum. Çokça sorulan bir çantaydı bu da, nasıl ördüğüme dair. Hiçbir bağlantı yeri olmadan dönerek ördüğümüz, böyle takıldığı zaman gerçekten çok şık ve sade duruşuyla böyle çok ilgi görmüştü bu çanta. Ee, bunun anlatımını yapmak istiyorum sizlere. Birinci videoyla inşallah e, bu taban anlatımını yapacağız. Nasıl öreceğiz? Hemen onu göstereceğim. Şöyle kenara bırakacağım bu çantamı. Düz sık iğne tekniğiyle örülmüş bir çanta arkadaşlar. Öncelikle şöyle kenara iplerimizi alalım ve başlayalım. Şu şekilde ipimizi tutup yine bir kağıt iple göstereceğim. üç buçuk numara tığ kullanıyorum arkadaşlar. Dilerseniz eğer ipiniz ince ise üç numarada kullanabilirsiniz. Ben ipimin kalınlığına, inceliğine göre tığ numaramı değiştiriyorum. Şu anda kullanmış olduğum kağıt ipi üç buçuk numara tığla size göstereceğim. Şimdi öncelikle sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. Sihirli halka tekniğini bilmeyen arkadaşlarım şimdi dikkatlice izlesinler. İlk defa örecek olan arkadaşlarım. İpimizi parmağımıza doladıktan sonra şu şekilde tutuyoruz ve bir kere şu şekilde çeviriyoruz. Sonrasında tığımızı arkadan şu şekilde alıp ipimizi tığımıza başına dolayıp geçirip boşluktan bir adet zincir çekiyoruz. Tabii bunu bırakmıyoruz. Aynı şekilde şu iki kısmı da bu şekilde tutup bu boşluğu, bu boşluğun içine bir, bu birinci sık iğnemiz, iki, üç, dört, beş ve altı. Toplamda altı adet sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Yaptıktan sonra şu şekilde ipimizi çekiyoruz. Çok fazla çekmemeye çalışın ki ipiniz belki kopabilir. Çektikten sonra ilk başlamış olduğumuz sık iğnenin şöyle, hatta onu şu şekilde elinizle de düzeltin. İlk sık iğnenin tepe boşluğuna batacağız arkadaşlar. Tabi batabilirsem, ki ben biraz tabi sık ördüğüm için, biraz da kağıt iple örmek zor olduğu için şöyle göstereyim.
Tepesine batıyoruz arkadaşlar. Birinci yapmış olduğumuz sık iğnenin tepesine batıyoruz. İpimizi çıkartıyoruz ve diğer ipin içerisinden kaydırma yaparak geçiriyoruz. Ve sihirli halkamızı bu şekilde bağlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen altı tane sık iğnemiz vardı. Her sık iğnenin tepesine ikişer adet e, sık iğne yapacağız arkadaşlar. Yani çift batacağız. Çıkarttık. Buradaki boşluğa değil, hemen önündeki sık iğnenin tepesine batıyoruz. Ve iki tane yine aynı yere batıyoruz. Sık iğne. Şu şekilde. Hemen önündeki sık iğnenin tepesine batıyoruz. Bir, yine aynı boşluğa batıyoruz. İki. Yine iki tane sık iğne. Hemen önündeki sık iğnenin tepesine yine batıyoruz. Yine batıyoruz. Yani her boşluğa iki tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Sonra yine önündekine yine batıyoruz. iki. Yine önündekine batıyoruz. bir, iki. Hemen yine önündekine batıyoruz. bir, iki. Şimdi toplamda altı tane aşağıda sık iğnemiz vardı ilk başladığımızda. Üstte de her sık iğneye iki tane battığımız için toplamda on iki tane sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane sık iğnemiz oldu. Şimdi bu ipimizi tabii ki örerken arkasından mutlaka saklayarak örebilirsiniz arkadaşlar. Ama e, ben belki belirleme iğnesi olmayan olabilir, takmak istemeyen olabilir, hani elime batar korkusuyla olabilir olur diye bazen şunu e, arkada bırakıyorum. Bunu ön kısma alıyorum ki şöyle, burası benim başlangıç noktamı belirtme yeri olsun şu şekilde. Zaten ördüğünüzde nereden başladığımızı gösteren nokta olmuş oluyor. Ama yok, istemiyorum diyorsanız da ipimizi geri alırız. Şu şekilde ne yaparız? Yine şuradan tutup ilk örmüş olduğumuz, hemen örüyoruz ya bu şekilde. Buradan ilk batmış olduğumuz şimdi bir çift, bir tek, bir çift sık iğne yapacağız. Hemen arkasına alıp saklayabiliriz. Bu tamamen size bağlı. Tamam arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıraya geçtik. Bir tek ve bir çift yapacağız. Bir tekimizi yaptık. Diğer kısma çift yapacağız. Şimdi şöyle bırakalım. Bunu istemeyen olursa dediğim gibi arkadan saklayarak örebilir ipini. Ama ben burada hemen bir belirtme yerim olması için şuraya bir tane çengelli iğne takacağım. Belirtme iğnesi de deniliyor, çengelli iğne de deniliyor. Küçük evinizde çengelli iğneleriniz varsa onunla da takabilirsiniz. Bu bizim başlangıç noktamız olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle tutalım. Bir tek bir çift yapmıştık. Devam ediyoruz. İpimiz arkada. Bir tek, bir çift. Yine aynı noktaya batıyorum. Bir tek, bir çift. Yine öndekine batıyorum. Bir tek, önündekine batıyorum. Bir çift. Geldim buraya. Burada da şimdi bir tanesine tek batıyorum. İkinciye çift batıyorum. Yine öndekine geldim. Şöyle tutalım ipimizi. Bir tek, bir çift. Şimdi bak, bakın başladığımız noktaya geldik. Yani bir tek, bir çift olan kısma geldik. Burası bizim başlangıç noktamızdı. Şimdi dördüncü sırada da arkadaşlar iki tek bir çift yapacağız. Başlıyoruz. Bir. Bakın başlangıç noktamızda bir tek bir çift vardı, görüyorsunuz şu şekilde. Şimdi bunun başına başladığımız noktanın başına bir tek, yine bir tek. Şimdi çiftin ikinci sık iğnesine geldik. Buraya da iki tane batacağız. Bir, iki. Bakın bir, iki, yani iki tek, bir çift. Yine geliyoruz. Bir, bir tane daha battık diğer kısma. Şimdi yine bir çift. Bu sırayı da iki tek bir çift olarak öreceğiz arkadaşlar.
Biraz böyle bol bol örmeye çalışıyorum ki videoda rahatlıkla görebilin. Şöyle göstereyim. Yine bir, yanındakine yine bir, hemen yanındakine iki batıyoruz arkadaşlar. Yine bir, bir, yanındakine iki. Bu sıramızda bu şekilde iki tek bir çift olarak gidecek arkadaşlar. Bakın. Şimdi hemen yine bir, iki, şurayı da hemen göstereceğim bir saniye. Geldik. İki tek bir çift yaptık. Şimdi yine bakın başlangıç yerindeyiz. Şimdi ne yapıyoruz? üç tek bir çift. Yani beşinci sıramızdayız. üç tek bir çift yapıyoruz. bir, ikinci tek ve üçüncü tek. Bakın hep çift battığımız şuradaki sık iğnelerden büyümeler oluyor, tamam mı? Yani nasıl diyelim? Bu çift battığımız sık iğnelerden çantamız genişlemeye başlayacak. Yani her e, sıkı, çift sık iğnenin sonundaki sık iğnenin tepesine çift batacağız arkadaşlar. Zaten örerken o sizin ne yapmanız gerektiğini gösterecek buraya geldiğinizde. Yani her döndüğünüzde çift tarafa geldim. Evet, burada çift başlayacağım, çift batacağım diyeceksiniz. Bakın bir, iki, üç. Bakın yine geldik şuraya. İki tane sık iğnemiz var yan yana. Buraya bir, iki. Çift batmış olduk arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi üç tek bir çift olarak gidiyoruz. bir, iki, üç. Geldik. Buraya iki batıyoruz. bir, iki, üç. Geldik şuradaki çift olan yerimizin tepe boşluğuna hemen iki tane sık iğne. bir, iki, üç. Hemen buraya bir çift batıyoruz. Bir saniye şöyle yapalım.
Bazen sık iğneler birbirine bağlı olduğu için ara boşluğa batmış olabiliyoruz. Bakın bir, iki, üç. Ne yaptık? iki tane sık iğne. üç tek, bir çift. bir, bir tek, şöyle diyelim. iki tek, üç tek. Şimdi bir çift. bir tek, iki tek, üç tek. Şimdi yine tekrardan başlamış olduğumuz noktaya geldik. Bakın yine buradan başladık. Şimdi ne yapıyoruz? üç tek bir çifti. Şimdi dört tek bir çift. bir, iki, üç. Buraya batıyoruz. dört. Şimdi çift batıyoruz. Bakın. Sayalım. bir, iki, üç, dört tek bir çift. bir, iki, üç ve dört. dört tane tek yaptık ve bir çift. bir, iki, üç, dört. dört tek ve bir çift. Şöyle ipimizi biraz esnetelim. Şöyle örerken kıvrılmalar olabilir. Elinizle şu şekilde düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Eliniz sıkıysa üç buçuğu tercih edin. Çok sıkıysa eliniz üç buçuk numaralı tığla örebilirsiniz kağıt iplerinizi. Şimdi tekrardan bir, iki, üç ve bir çift. üç pardon dört, bir, iki, üç, dört, bir çift. Örerken mutlaka sayın. Yani hepimiz o hatayı yapabiliyoruz bazen. Kaptırıp gittiğimizde çift olan kısımları geçebiliyoruz. Her döndüğünüzde tekli sık iğnelerinizi sayın arkadaşlar.
Yani her sırada ne yapıyoruz? Bir, bir tek bir çift, iki tek bir çift, üç tek bir çift, dört tek bir çift, beş tek bir çift. O şekilde gidiyoruz. bir, iki, üç ve dört. Şimdi bir çift yapıyoruz. Bakın başlangıç noktamıza geldik. Görüyor musunuz? Burası bizim, şurası bizim başlangıç noktamız. Şimdi ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş tek bir çift. bir, iki, üç, dört, beş tek bir çift. bir, iki, üç, dört, pardon. Hızlı mı örüyorum acaba? Bazen kaptırdığımı düşünüyorum ama yavaş öreyim birazcık. Hemen şöyle bir çift. Şimdi ne yapıyoruz? beş tek bir çift olarak örüyoruz arkadaşlar. Unutmadan e, çantanın ölçülerini de vereceğim. E, ipin gramajını da vereceğim, ne kadar alacağınızı. Şimdi şu sırayı bir bitirelim. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi geldik çifte buraya. Bir çift batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir çift. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir çift. Başladığımız noktaya gelene kadar örelim. iki, üç, dört, beş, Ve bir çift. bir, iki, üç, dört, beş ve bir çift. Şimdi şöyle hemen açalım ipimizi, örneğimizi. Zaten görüyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş, altıgen bir form oluşmuş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde tabanımız ilerleyecek. Yani şu kova, e, formunu alabilmesi için bu uygulamayı yapıyorum ben. Bu şekilde örüyorum. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş çiftle örneğimizin başladığımız noktaya geldik. Yani bundan sonrası ne olacak? altı tek bir çift. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya geliyoruz. Bir çift. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın çifte geldik. Son çiftin sık iğnesinin başına iki tane sık iğne. Buraya kadar altı tek bir çift olarak öreceğiz arkadaşlar. Taban bu şekilde ilerleyecek. Ta ki on yedi tek bir çift olana kadar. Bunu mutlaka not alın. on yedi tek bir çift olana kadar. Ama tabii ki bu benim çantamın ölçülerindeki sık iğne sayıları. Tamam mı? Ama siz daha büyük istiyorsanız on sekiz tek, on dokuz tek, yirmi tek diye de devam ettirebilirsiniz. Şimdi bu tabii ki başlangıç olarak size bunu gösterdim. Ben on yedi tek bir çift olana kadar arkadaşlar ördüm. Bakın on yedi tek bir çift olana kadar yine bakın benim burada başladığım nokta belirtme yine mutlaka olur. Sıra sayısını kaçırmamak adına, pardon. Şimdi on yedi tek bir çift olana kadar ördük arkadaşlar, tamam mı? Geldik, bitirdik. on yedi tek bir çift olana kadar, bakın şurası on yedi tek bir çift olana kadar geldik, bitirdik. Sonrasında iki sıra, bir, iki sıra buraya gelene kadar da her bir sık iğnenin başına hep tek battık. Tamam arkadaşlar, bakın hep tek. İki sıra tek ördüm. on yedi tek bir çiftten sonra geldim buraya, bitirdim çifte. Sonrasında tek sık iğne ile her bir sık iğnenin tepesine battım. Bakın yine döndüm, geldim.
Başlangıç noktama. Tamam. Bakın burası benim başlangıç noktam. Buraya geldikten sonra iki çift, iki tane iki sıra sık iğne ördük ya. Şimdi hiçbir arttırma yapmadan çantamızın duvar kısmını örmeye başlayacağız arkadaşlar. Tamam mı? Onu da yine dediğim gibi hiçbir belirtme yapmadan sadece ben size burayı iki sıra düz sık iğne ördükten sonra e, duvar kısmı dediğim yani şurası şu şekilde nasıl bir ovallik alıyor göstermek açısından orada bıraktım ki yukarıya çıkarken bazı arkadaşlarımız hani şu e, çanta şu şekilde genişliyor ya, e, nasıl artırma yapmadan bu genişliyor diye sorular alıyorum. Neden genişliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tabanda yapmış ol-, olduğumuz, uygulamış olduğumuz çift sık iğnelerden dolayı. Onlardan dolayı bu şekilde bir yukarıya doğru hafif bir şöyle bir genişleme oluyor ki bu da gayet normal. Dediğim gibi sık iğnelerden dolayı. Bunu ben kendime ördüğüm için astar uygulaması yapmadım. Şu şekilde hemen ölçülerini vereceğim, e, videonun sonunda. Taban ölçüsünü şöyle hemen başlamadan bir göstereyim arkadaşlar. Bakın yirmi beş. Tam yirmi beş santim çapında bir tabanınız oluyor. Yani şurası. Şu şekilde göstereyim. Pardon. Burası tam yirmi beş. Ben ılık bir ütüyle şöyle ters taraftan ütüledim arkadaşlar. Daha rahat görebilmeniz için. Şimdi şu kıvrım, biz hepsine tek tek sık iğne batacağımız için kıvrımlar oluşacak arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde hiçbir arttırma yapmadan her bir sık iğnenin tepesine birer tane sık iğne öreceğiz arkadaşlar. Şöyle kenara alayım. Pardon, şu tığımı geçireceğim bu ipimle ördüğüm için. Şimdi hiçbir arttırma yapmadan duvar kısmımı örerek çantamın yüksekliğini kendim belirleyerek, siz nasıl isterseniz o şekilde yüksekliğini, e, istediğiniz yüksekliğe gelene kadar örebilirsiniz arkadaşlar. Genelde yirmi santim yükseklik ideal oluyor çantalar için, derinliği için. yirmi beş de yapabilirsiniz. Yani uzunluğu tamamen size bağlı, derinliği tamamen sizin kullanımınıza bağlı. Ben dediğim gibi kendime ördüğüm için normalde bir yere giderken hemen içine cüzdanımı, telefonumu, bir ıslak mendilimi, işte bir limon kolonyamı, biliyorsunuz zaten şu sıralar hiç limon kolonyamızı da yanınızdan eksik etmiyoruz. Hemen onu atıyorum. Bir tane gözlük kabım oluyor içinde. Rahatlıkla sığıyor arkadaşlar.
Dediğim gibi. Ama sizler ölçüsünü istediğiniz oranda büyütebilirsiniz. Tabanı da büyüttükçe biliyorsunuz yükseklikte büyür. Orantılı olması için. Ben yirmi beşe yirmi, yirmi beşe yirmi beş nasıl isterseniz örebilirsiniz. Bakın zaten ördükçe görüyor musunuz kıvrımı? Kıvrılmaya başlıyor bakın. Hiçbir arttırma yapmıyorum. Bu şekilde arkadaşlar dönerek çantamı istediğim yüksekliğe gelene kadar örüyorum. Şimdi hemen bunun ölçüsünü size vereceğim. Bunu kenara bırakıyorum. Anlaşıldığını umuyorum. Benim şu anda kendim takmış olduğum çantamın ölçüsü, şöyle kenara koyalım. Şuradan buraya kadar alıyorum. Bakın tam yirmi santim arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu gayet yani bana yeten bir ebat ama siz dediğim gibi istediğiniz yüksekliğe gelene kadar da örebilirsiniz. Yalnız bu ta-, e, çanta tabanının ölçüsüne göre, tamam. Yani burayı siz ne yapmıştık? Ölçümüz neydi? yirmi beşte. Yine şöyle hemen gösteriyorum. yirmi beşte. yirmi beş otuzda yapabilirsiniz dediğim gibi. Bu tamamen size bağlı. Ben orta ebatta bir çanta yapmak istiyorum diyorsanız taban ölçüsü yirmi beş, yüksekliği yirmi santim olan bir çanta gayet idealdir normal günlük kullanımlarınız için. Bakın şöyle zaten iç kısmı dediğim gibi kendim kullandığım için bir astar uygulamadım. Sadece şöyle derili mıknatıslı bir çıt çıt diktim. Ee, bir de şöyle püskülüm vardı. Gerçek deri bir püskül. Bunu da bu şekilde önüne taktım. Spor günlük, e, bir çanta oldu arkadaşlar. Bu çanta için, e, size yeterli olacak ip gramajı da iki yüz elli gram alırsanız arkadaşlar rahat rahat size yeter. E, eksik yani dediğim gibi çantanızda, e, iki yüz gram alayım işte ellisi kalsın falan diye düşüncelere asla girmeyin. Ne olacağı belli olmaz. Dediğim gibi e-, elinizin sıkılığı, inceliği değişebilir. O yüzden iki yüz elli gram garanti alın ipinizi ve çantanızı rahatlıkla bu anlattığım şekilde örebilirsiniz arkadaşlar. Bakın Zaten kıvrımı örmeye başladığımda hemen oluşmaya başlıyor. Görüyorsunuz. Şimdi bunu bu şekilde tabanınızı örün arkadaşlar. Yüksekliğe, istediğiniz yüksekliğe gelene kadar dediğim gibi bitirin. Ben de bitireyim <laughs> örneğimi, çantamı. Sonrasında şu ağız kısmına şu ters sık iğneyi nasıl yapıyoruz onu gösteririm. Bir de çanta sapı uygulaması yaparız ve çantamızı bitiririz arkadaşlar. Şimdiden herkese kolay gelsin diliyorum. Ee, tekrar ikinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, keyifle örün.